Bu şartlara uyan ev hanımlarına emeklilik yolu gözüktü. Her ay iki bin yüz otuz üç Türk Lirası verilecek. Ev hanımlarına emeklilik noktasında şartlar oldukça merak ediliyordu. Dikkat çeken düzenleme doğrultusunda açıklanan detaylar ev hanımları tarafından merak konusu oldu. Ev hanımlarına emeklilik milyonlarca ev hanımının gündeminde yer alan konulardan birisi haline gelirken, ev hanımlarına emeklilik şartları açıklandı. Bu şartları sağlayan ev hanımlarına emeklilik yolunun gözüktüğü açıklandı. Emekli olmak isteyen ev hanımlarını yakından ilgilendiren bir son dakika açıklaması geldi. Gündemde olan emeklilik düzenlemesi ile ev hanımlarına ayda iki bin yüz otuz üç liralık destek ödemesi yapılacak ve bu ödemeyi tamamlayacak ev hanımları, gerekli prim ile yaşı tamamlamaları sonrasında emekli olarak emekli maaşı almaya hak kazanabilecekleri açıklandı. Ev hanımlarına emeklilik şartları açıklandı. Ev hanımlarına emeklilik noktasında şartlar oldukça merak ediliyordu. Dikkat çeken düzenleme doğrultusunda açıklanan detaylar ev hanımları tarafından merak konusu oldu. Bağkurlu olarak emeklilik sistemine giriş yapan kişiler, iki bin yirmi dört yılında ayda beş bin dokuz yüz lira ödeme yaparken isteğe bağlı sigortalı olanlar ayda altı bin dört yüz T L'lik ödeme yapıyor ve bu şekilde sigortalı oluyor. Ancak vatandaşlar, altı bin dört yüz Türk Lirası ödeme yaparak emekli olunca on bin lira maaş almayı çok tercih etmiyor. Ev hanımları için gelecek düzenlemede ayda iki bin yüz otuz üç liralık paranın devlet tarafından verileceği, kalan dört bin iki yüz altmış yedi T L'nin ise ev hanımı tarafından yatırılacağı, bu şekilde kadınların sigortalı olacağı bildirildi. Son bilgilere göre beş bin dört yüz prim günü ile emeklilik olabileceği belirtiliyor. Söz konusu emeklilik hakkının on sekiz yaşını geçen herkese geleceği, ilk aşamada sosyal güvenliği olmayanlar için başvuruların alınacağı öğrenildi.